Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kampımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda İslamiyet öncesi Türk tarihi, yani ilk ve orta çağlarda Türk dünyası konusuyla ilgili anlatımı yapmıştık. Şimdi geldik soru çözümüne. Soru çözümleri çok önemli. Sürekli bundan söz ediyorum, zaten bahsediyorum. Soru çözümleri olmazsa olmaz değerli arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Hadi bakalım ilk sorumuz. Bu durum aşağıdakilerden hangisine sebep olmuştur? Okuyalım bakalım. Türklerde ilk devlet örgütünü Metehan oluşturmuştur. Doğuda hükümdar, batıda ise Yabgu ünvanlı hükümdarın kardeşi yönetirdi. Devlet Hakan ve ailesinin ortak malı olup Hakan ülke yönetimini oğulları ve akrabaları arasında paylaştırırdı. Ne demiştik? Ülke hanedanının ortak malı ise otorite zayıflar. Eğer ülke hanedanının ortak malı ise kimin tahta geçeceği belli değildir. Ve bu durum neye sebebiyet verir? Taht kavgalarına. Dün bunun hakkında çok konuştuk ve üzerinde çok durmuştuk. Tamam, A şıkkına bakalım. Devletin merkeziyetçi bir yapıya kavuşmasına hayır. Merkeziyetçi yapı burada zayıftır. Saltanat kavgalarının engellenmesine daha çok taht kavgalarının çıkmasına olanak sağlamıştır. Hakan'ın ölümünden sonra taht kavgaları cevaba ulaştık. Toprakların paylaşılıp üretimin gelişmesini Asya Hun Devleti yerleşik hayata geçmemiş değerli arkadaşlarım ve tarımsal faaliyetlerde bulunmamıştır. Devletin ekonomik yönden güçlenmesine bunun için Çin'in vergiye bağlanması gerekirdi. Cevabımız taht kavgaları olacaktır. İkinci sorumuz sevgili arkadaşlarım. Şöyle, okuma yazmanın geliştiği, insanların büyük bölümünün el sanatları, tarım ve ticaretle uğraştığı, gelişmiş bir yazı ve takvim kullandıkları bilinen ilk Türk devleti hangisidir? Tarım diyor değil mi? Demek ki bunlar yerleşik hayata geçmiştir. Şimdi sorarım size. Yerleşik hayata geçen ilk Türk devleti hangisi? Uygur. Cevap bu. İkinci Göktürk. Göktürk kitabeleriyle ön plana çıktılar. Bilge Kağan dönemin en önemli hükümdarlarından biri olarak kabul edilir. Hunlar, Asya Hun Devleti bilinen ilk Türk devleti. Avrupa Hun, Tanrı'nın kırbacı Atilla ile bilinir. Hititler ilk çağ uygarlığı. Bunu çok konuştuk. İskitler bilinen ilk Türk topluluğudur. Ne demiştik İskitlere? Bozkır'ın kuyumcuları. Peki niye? Çünkü madeni çok iyi işliyorlardı. Cevabımız Uygurlar olacaktır. Özellikle Maniheizm dinini benimsedikten sonra yerleşik hayat başlayacaktı. Üçüncü sorumuz.
Orhun kitabelerinde hükümdarların açları doyurdum, çıplakları giydirdim ifadelerinin yer alması eski Türklerde aşağıdakilerden hangisinin geliştiğini göstermektedir? Biz buna sosyal devlet anlayışı diyeceğiz. Biraz daha açıklar mısınız hocam? Sevgili arkadaşım, sosyal devlet şudur. Devletin karşılıksız bir şekilde halka yardım etmesidir. Mesela ücretsiz yemek dağıtılması, ücretsiz okulların açılması gibi. Tamam mı? Ordu teşkilatı denildi mi aklımıza ne geliyor? Tabii ki onlu sistem geliyor. Monarşik yapı kavramlara dikkat edelim. Kelime kökü monodan geliyor. Tek kişilik yönetim demektir değerli arkadaşlar. Sınıf ayrımı eski Türklerde yoktur. Eşitlik ön plandadır. Sınıf ayrımı biz nereden çıkaracağız? Metnin içinde soylu olursa, köle olursa sınıf ayrımı vardır. İdari yapılanma biliyorsunuz ki ülke hanedanın ortak malıdır. Cevabımız sosyal devlet anlayışı olacaktır. Dördüncü sorumuz. Yalnızca bu bilgilere göre Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinde gibi durumlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Kök ne diyor? Yalnızca diyor. Yalnızca. Çıkma dışına. Her şey var içinde. Orta Asya'nın iklim şartları kısıtlı ölçüde tarıma imkan verdiğinden Orta Asya Türkleri ağırlıklı olarak hayvancılıkla uğraşmıştır. Ancak zaman zaman meydana gelen kuraklık ve çekirge baskınları kıtlıklara yol açmıştır. Bir yandan da soğuklar ve salgın hastalıklar kitleler halinde hayvan ölümlerine sebep olmuştur. Şimdi geçim kaynaklarının yetersizliği burada ön planda mı? Ön planda değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Kısıtlı ölçüde tarıma imkan verdiğinden dolayı hayvancılıkla uğraşıyorlar. Kuraklıktan dolayı da göç etmek durumunda kalıyorlar. İklim şartları kuraklık değerli arkadaşlar. Bakın etkili olmuştur. Çin baskı ve entrikaları. Siyasetle ilgili bir şey var mı yukarıda değerli arkadaşım? Sana soruyorum. Var mı? Hayır, yok. Normalde doğru. Çin baskıları etkili olmuştur. Ama metinde geçmediği için alamayız. Cevabımız D şıkkı. Gidelim 5. sorumuza. Ya Allah. Bu bilgiye göre Hunlarla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İslamiyet öncesi Türk devletlerinden biri olan Hunlar hakkındaki bilgiler daha çok Çin kaynaklarından elde edilmiştir. Şimdi daha çok Çin kaynaklarından elde ediliyorsa bunlar yazıya geçmiş midir? Geçmemiştir. O yüzden de edebi eser oluşturmaları mümkün değildir. Kaynaklar Çin'den öğreniliyorsa bunlar nasıl edebi eser oluşturacaklar? Çünkü henüz yazıya geçmemişler. Yazılı kültüre geçmedikleri doğru. Merkezi otorite alakalı, siyasetle alakalı bir durum burada söz konusu değildir. Sevgili arkadaşlarım, Hunlar hakkında Çin kaynaklarına ulaşmamız bize neyi gösteriyor? Yazılı kültüre geçmediklerini gösteriyor. Demek ki bunlar henüz yazıyla uğraşmış değildir. Uygurlardan itibaren hızlanacaktır bu durum. Gidelim 6. sorumuza.
Bu savaşın sonucunda aşağıdaki gelişmelerden hangisi Türklerin yönetim ve kültürlerinde değişmeye yol açmıştır? Bakalım. Karluklar 751 yılında Müslüman Abbasilerle Çinliler arasında yapılan Talas Savaşı'nda Çin'in Türklere karşı saldırgan politikası sebebiyle Abbasileri desteklemişlerdir. Türklerin desteği sonucu Abbasiler savaşı kazandı. Savaş sonucunda ne oldu? Bence hepiniz bunu biliyorsunuzdur. Savaş sonucunda ne oldu? Kağıt ve matbaanın Araplar tarafından öğrenilmesi. Kök bizden yönetim ve kültür yapısını istiyor. Sadece kültürü istemiyor. Sadece kültürü isteseydi kağıt ve matbaayı alabilirdik. Türkler arasında İslamiyet'in yayılması. Al sana köklü değişiklik. Bunu bırak. Orta Asya'nın Çin hakimiyetinin geçmesini engellemesi. Bu da siyasi sonuç. Bağımsızlıklarını korumaları siyasi sonuç. Çin'i yenilgiye uğratmaları siyasi sonuç. Bizden yönetim ve kültürü istiyor. İslamiyet benimsendikten sonra artık şeriat gelecek. İslamiyet benimsendikten sonra sevgili arkadaşlarım kültürlerinde değişim olacak. Mesela heykelcilik yasaktır. Düşünün. Tamam mı? Gidelim 7. sorumuza. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz değerli arkadaşlar. Kampımız devam ediyor. Şu anda 4. gündeyiz. Ve oynatma listesine mutlaka göz atın. Uygurların zaman içerisinde durumlarından hangileri yerleşik yaşama geçtiklerinin doğrudan kanıtıdır? Konuyu anlatırken yerleşik yaşam ve göçebe yaşam arasındaki farkları bilin demiştim. Tarım yerleşik yaşamın kesin kanıtıdır. Sulama kanalı, sulama kanalı olmadan, su olmadan tarımla uğraşmaları mümkün değil. Uygur alfabesi milliyetçi olduklarını gösteriyor. Yerleşik yaşamla ilgili bir durum değil. Niye hocam? İlk alfabe kimlere ait? Göktürkler. Göktürkler yerleşik yaşama geçmedi ki. Yerleşik yaşama geçmemelerine rağmen alfabeleri varsa demek ki yerleşik yaşamın doğrudan kanıtı değildir. Cevabımız C şıkkı. 8. sorumuz. Göktürklerin aşağıdaki özelliklerinden hangisi yukarıdaki yargıyı doğrulamaz? Göktürkler milli karakteri belirgin olan bir Türk devletidir. Bak, Türk, Türkçe ve Türkiye gibi kavramlar doğrudan milliyetçilik yapısını ortaya çıkarır. Türk adını kullanan devlet olmaları, tamam mı? Türk dilini geliştirmeleri, kendilerine özgü alfabe milliyetçilik demiştik. Türkçe eser. Dikkat ettiniz mi? Bu milliyetçiliktir. Çin ile savaşmaları ne içindir? Genelde İpek Yolu hakimiyeti içindir. 9. sorumuz. İslamiyet'ten önce Türklerin göçebe yaşamaları aşağıdaki hangi alanda gelişmelerini engeller? Sürekli hareket halinde olan bir toplulukta Hangi alanlarda gelişme yaşanmaz? Şimdi dokumacılıkta gelişme yaşanır. Halıcılıkla ilgilenirler değil mi? Halı ve kilimle ilgilenirler göçebe yaşamda. Maden işlemeciliğinde ileriye giderler. Ve savaşçılık özellikleri ön plana çıkar. Hayvanları evcilleştirirler. At. Sulama Aha bak bunu bırak. Silah yapımında ileriye giderler. Maden işlemeci ile bir tutabiliriz zaten. Cevabımız sulama kanalı. Bunlar sürekli göçebe halindeyse sulama kanalı inşa edebilirler mi? Hayır. Yerleşik yaşama geçtikten sonra sulama kanalı inşa ederler değerli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. 10. sorumuz. Tabii ki bu soruyu ben size bırakacağım. Bakalım doğru yapabilecek miyiz? Türklerde görülen bu uygulama aşağıdakilerden hangisinin kanıtıdır? Size ipucuyu vereceğim. Konu anlatımında üzerinde durmuştuk. Orta Asya Türklerinde kurgan adı verilen mezar odaları oluşturulmuş ve bu odalara ölen kişinin eşyaları bazı hediyelerle atıda gömülürdü. A şıkkı atalar kültürü, B şıkkı ahiret inancı, C şıkkı kut inancı, D şıkkı ordu millet anlayışı, E şıkkı göçebe yaşam. Kurgan varsa inşallah aşinalık olmuştur. Kurgan varsa ne vardır? İpucuyu verdim sizlere. Kurgan ne demekmiş? Mezar demekmiş değil mi? Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.